Sugar, there's a reason why we lose.
Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün size yılbaşı etkinliği geldi. Onu göstereceğim. Yılbaşı etkinliğinde hep çekilişimiz var. Evet. Haritaya al, yıldız al. Noel paketleri kırmızı, yeşil, sarı. Her bir Noel malzemesinden yani otuz altmış tane kar topu, altmış tane kardan adam, altmış tane kar tanesi getirerek her birinden birer sandık alabiliyorsunuz. Hani böylelikle sıralamaya falan da giriyorsunuz sandık açarak. Et, etkinlik istatistiklerde dediğiniz zaman eşya düşürme var. Paket açma, paket oluşturma. Bu üçünden ilk on kişi won ödülü kazanıyor. Paket açmada, paket oluşturmada artı eşya düşürmede. Yani kaç tane düşürdüyseniz. Bunu da gecenin sonunda size hesabınıza geliyor. Evet. Etkinlikler <clears throat> saatlerine bakalım. Sabah on ile on iki, akşamüstü beş ile yedi arası, en son gece on bir ile bir arası oluyor. Buna Uriel'e gidip Uriel'den ışınlanıyorsunuz. Uriel'den yılbaşı haritası dediğiniz zaman sizi direktmen yılbaşı haritası olan yere, yani Soğan Dağı'na ışınla, ışınlıyor. <clears throat> Oradaki slotları, ne diyeyim, oradaki taşları keserek slotlarını oradan etkinlik malzemesi elde edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi size içeriği de göstereceğim. Nasıl yapıldığını, nasıl düştüğünü. Evet arkadaşlar, şimdi size yılbaşı etkinliğine nereden gireceğimizi göstereceğiz. Arkadaşlar geliyorsunuz Uriel'e, yılbaşı haritası diyorsunuz. Sizi direktmen içeri alıyor. Artık hangi bayrağsanız o taraftan başlıyorsunuz. Tamam, bunlar gözükmüyor. Sadece bunları açabiliyorsunuz.
Her slotta düşüyor. Yani etkinliğe girdikten sonra böyle göstereyim size. Yani gördüğünüz gibi farklı yerleri var. Ufak slotu da var, büyük slotu da var. Yapmanız gereken sadece slot kesmek, başka bir şey değil. Yani zaten altı C H, altı C H'de de yapabiliyorsunuz. Bu mapa sadece bir internet I P'sinden bir hesapla girebilirsiniz. Yani birden fazla hesapla giremezsiniz. Kimse kimseye vuramıyor. İster ufak olsun ister büyük olsun leveli. Yer yer değişiyor. Şimdi bu alt kısımlar çoğunluk slotun az olduğu kısımlar. Bir de üst kısımlar var. Yani buranın slotları biraz iyi. Hani bilmeyen arkadaşlar buralarda iyi yaparlar. Bakalım taş var mı, yok. Evet. Yani burası olduğu gibi hep slot çıkıyor zaten burada. Taş da atıyor belli saatlerde. Onlardan da düşürebiliyorsunuz. Yani geniş bir alan. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada slotları böyle. Bu şekil kesiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, etkinlik bittikten sonra yaptığımız, düşürdüğümüz malzemeleri sandık yapıp açacağız. Bakalım şansımıza ne atacak. Sandık açarken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi etkinliğimizi bitirdik. Her birinden doksan beş, yüzler tane kastık. Ne istiyor bu ya? Neyse boşver. Geçiyoruz arkadaşlar. A'ya tıklayıp Noel paketi al diyoruz. Kırmızı dediğimiz zaman altmış adete bir tane veriyor. Adamı kestik yanlışlıkla ya. Her neyse, Noel paketi al diyoruz. Yeşil. Bir tane de o şekilde alıyoruz. Evet arkadaşlar. Noel paketi al diyoruz. En son sonuncusunu yapıyoruz. Evet. üç tane aldık. Rahat dur be arkadaş. üç tane sandığımızı aldık. Şöyle üç sandığımızı koyalım. Evet. Sizce şimdi ne çıkacak? Bir tahmin edelim. Arkadaşlar birinci sandığı açıyorum. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Bir sandığı açtık. On çeki kazandık. Ne kadar? beş on. Neyse. Dönüyoruz arkadaşlar. İkinciyi açacağız. Sizce ne çıkacak? Bakalım. Sizce ne çıkar arkadaşlar? Bir tahmin yürütün. Evet. İkinciyi açıyorum. Evet. Noel kostümü çıktı. Sizce Efsun ne bu? Her neyse bakmayalım şimdi. Üçüncü sandığımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar. Açtık. Rengi kafalık. Sizce bunların ne attı arkadaşlar? Kafalığımız iki yara. Kostümde üç yelpaze. Yani üç sandık açtık arkadaşlar. on çekimiz var. beş on. Önceden yedi yüz elli bar atıyordu. Gene daha iyi şimdi. Ee, bir kostüm attı şansımıza. O da yelpaze savunması üç veriyor. Bir de yarı insan iki veren var. Yani her neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.